Günümüzde her on kişiden birinin yaşamı boyunca böbrek taşı sorunu yaşayacağı tahmin ediliyor. Böbrek taşları sadece ağrılı olmakla kalmaz, aynı zamanda hastaneye yatış ve hatta ameliyat gerektirebilecek ciddi komplikasyonlara yol açabiliyor. İyi haber şu ki böbrek taşları önlenebilir ve korunma doğru gıdaları yemek kadar basit olabilir. Doğadaki Sağlık ekibi böbrek taşı oluşumunu engelleyen besinleri sizler için araştırdı ve bu videoyu hazırladı. İyi seyirler ve lütfen sağ alt köşedeki kutucuğa tıklayıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İnternette insanlar böbrek taşına ne iyi gelir, böbrek taşı nasıl düşürülür ve böbrek taşı olan hastalar nasıl beslenmeli gibi sorulara cevap arıyorlar. Böbrek taşı oluşumu ile ilgili düşünülmesi gereken en önemli şey beslenmedir. Salatalık, domates ve karpuz gibi su içeriği yüksek meyve ve sebzelerin doğal sitrat içerdiğini söyleyen uzmanlara göre bunlar doğal taş inhibitörleridir ve daha fazla böbrek taşı oluşumunu önlemeye yardımcı olurlar. Böbrek taşlarından kaçınmak için alabileceğiniz en iyi önlemlerden biri bol bol su içmektir. Bu da sizin çok idrara çıkmanıza neden olur. Bu nedenle özellikle çok fazla terlemeye neden olan egzersiz veya aktivitelerle uğraşırken bol su içtiğinizden emin olmalısınız. Saunalar, sıcak yoga ve ağır egzersizler sağlığınız için iyi olabilir ama böbrek taşlarına da yol açabilirler. Bunun nedeni ister bu aktivitelerden ister sadece yazın sıcağından olsun, terleme yoluyla su kaybının daha az idrar üretimine yol açmasıdır. Ne kadar çok terlerseniz o kadar az idrara çıkarsınız. Bu da taşa neden olan minerallerin böbreklerde ve idrar yollarında yerleşmesini ve bağlanmasını sağlar. Şimdi gelin böbrek taşı oluşumuna engel olan besinlerin hangileri olduğuna birlikte bakalım. bir. Limon. Limon, böbrek taşlarının oluşumunu durduran ve oluşan taşları parçalamaya yardımcı olan sitrik asit içeriyor. Sitrat maddesi böbrek taşı oluşumunu önlemeye yardımcı oluyor. Bu nedenle idrarın asitliğini gideren sitrat maddesinin bulunduğu limon ve portakal ailesinden bolca istifade etmek gerekiyor. Çay, çorba gibi besinlere limon eklemek, sık sık limonata içmek böbrek taşı oluşumunu önlemeye yardım ediyor. iki. Lahana. Brüksel lahanası, brokoli ve lahana gibi potasyum açısından zengin sebzeler kalsiyum kaybını azaltır ve böbrek taşlarının oluşumunu durdurur. Bu besinler ayrıca mesane, prostat ve böbrek kanserlerini önlemeye yardımcı olan antioksidan etkilere de sahiptirler. üç. Havuç. A vitamini ve pirofosfat da böbreklerde taş oluşumunu engelleyici etkiye sahiptir ve havuçta bol miktarda bulunmaktadır. Özellikle A vitamini mesane taşlarının önlenmesinde çok çok önemlidir. dört. Muz. B vitamininden zengin beslenmede muz taş oluşumunu önleyici etkiye sahiptir. B vitamini oksalik asidi parçalayarak taş oluşumunu önlemektedir. Muzda bol miktarda B vitamini bulunmaktadır.
beş. Tam tahıllar. Tam tahılların çoğu böbrek taşlarının önlenmesine ve tedavisine yardımcı olan sağlıklı bir kiloya katkıda bulunur. Böbrek taşlarının çok büyük bir kısmı kalsiyum taşlarından oluşur. Lifli gıdalar böbrekten kalsiyum atılımını azaltarak taş oluşumunun önlenmesinde önemli bir rol oynamaktadır. altı. Meyve ve sebze tüketimi. Böbreklerde taş oluşumunu azaltan en etkili gıdalar meyve ve sebzelerdir. Meyvelerin genel olarak taze veya kuru tüketilmeleri tavsiye edilmektedir. Aynı zamanda bol lif içeren sebze ve meyveler oksalatın vücutta birikmesini önleyerek bağırsak yoluyla dışarı atılmasını sağlar. yedi. Isırgan otu. Böbrek taşı oluşumunu engelleyen bitkilerin başında gelen ısırgan otu aynı zamanda faydalı bir besin kaynağıdır. Böbrek sağlığı için etkili olan ısırgan otu, idrar yolu iltihaplarının da engellenmesini sağlar. Bu sayede böbrek taşının vücuttan atılmasına yardımcı olur. sekiz. Nar. Böbrek taşının oluşumunu engelleyen en etkili meyve nardır. Besin değeri açısından da oldukça zengin olan nar, şifa kaynağı olarak bilinir. Nar suyu ile nar tohumu da böbrek taşı tedavisinde kullanılan bir besindir. Böbrek taşı kaynaklı ağrıların giderilmesi ve böbrek taşının düşürülmesi için bol bol nar suyu içilmesi tavsiye edilmektedir. dokuz. Kara hindiba. Kara hindiba kökü, böbrek taşını düşüren ve böbrek taşı oluşumunu da engelleyen bir bitkidir. Aynı zamanda kara hindiba, böbrek taşı ağrılarını gidermek için de çok etkili bir yardımcıdır. Fakat kara hindibanın organik olmasına dikkat etmek gerekiyor. on. Fesleğen. İnsan vücudu için sağlıklı olan fesleğen, böbrek sağlığı açısından da önem taşımaktadır. Fesleğen tüketimini üst düzeyde tutarak böbrek taşı oluşumunu engelleyebilirsiniz. Aynı zamanda böbrek taşının vücuttan atılması da fesleğen tüketerek mümkün olabilir. Salatalarda kullanarak ya da fesleğen çayı yaparak fesleğen tüketimini gerçekleştirebilirsiniz. Yalnız burada fesleğen çayını yalnızca dört beş ay tüketmeye dikkat etmenizde fayda var. Böbrek taşı oluşumunu engelleyen besinleri ve şifalı bitkileri anlattık. Sizlerden son olarak kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınıza tavsiye etmenizi rica ediyoruz. Güzel gülücüklerle dolu, mutlu ve sağlıklı günler dileriz. Ekranda gördüğünüz ilginizi çekebilecek diğer videolarımızı da izlemeyi ihmal etmeyiniz.